Merhaba arkadaşlar. Net Uzman'ın bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlere e, film nasıl indirilir onu öğreteceğim. İlk olarak Chrome'a girelim. E, girdikten sonra Chrome arama kısmına evet, film indir nokta in yazalım ve arayalım. Evet, açılsın. Gördüğünüz gibi burada Hızlı ve Öfkeli yedi, Işın Kampı, kod adı bilmiyorum işte onu. İşte buradan istediğiniz filmi falan da arayabiliyorsunuz. Arama kısmı var burada. Biraz şöyle yaklaştıralım. Biz Hızlı ve Öfkeli yedi indireceğiz. Yani indireceğiz dediğimi göstereceğim. B M X nereden? Evet, sonra şuradaki indirme linklerine tıklayacağız. Bekleyelim. Evet. Ee, böyle bir site olacak. Siteye girdikten sonra böyle aşağı ilerleyelim. Ee, burada şeyler var. Resmin görüntüleri neredeydi? Aşağıda herhalde. Evet, burada böyle birkaç tane görüntüsü var. Ee, sonra buraya gelip istediğiniz yerden indirmek, yani nerede indirmek istiyorsanız oraya gelip böyle tıklayacaksınız. Mesela Turbobit. Tıklayalım, bekleyelim bir. Ay. İşte sonra Turbobit, e, Turbobit yazan işte veya hangi işte buradaki siteyi istiyorsanız oraya tıklayıp indirebilirsiniz. Altta da linki çıkacak. Şöyle bir girse göstereyim. Tamam ya. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.